T R T Dünya Gündemi'nden merhaba. Programda Kafkas coğrafyasında yaşanan son gelişmeleri aktaracağız. Zira yirmi beş Mayıs'ta Dağıstan'da gerçekleşen saldırılar gözlerin yeniden bu coğrafyaya çevrilmesine neden oldu. Peki bölge neden yeniden ısınmaya başladı? Rusya'nın bazı bölgelerde kurduğu hakimiyet şimdilik çatışmaları dünya gündemine sıkça taşımasa da uluslararası kuruluşların raporları bölgede çatışmalar yüzünden hayatını kaybedenlere dair önemli veriler ortaya koyuyor. Kafkasya'daki son gelişmeleri bölgenin karmaşık etnik yapısıyla aktarmaya çalışacağız. Moskova'dan da canlı bağlantılarımız olacak. Ben Ayşe Süberker, T R T Dünya Gündemi başlıyor. Ancak öncesinde Tahran'dayız. Temsilcimiz Fatih Sabuncu ile konuşacağız. Zira Suriye'nin dostları toplantısı İran'da yapıldı. Önemli ölçüde bir katılım vardı bu toplantıya. Fatih, detaylar sende, nasıl açıklamalar yapıldı seni dinleyelim.
Evet Ayşe, yaptığımız bu programdan görüş gö, izlediklerimiz şunlardı. Hemen birkaç başlık altında aktaralım. Buraya sekiz dokuz ülke bakanlık düzeyinde katıldı. Bakan ve bakan yardımcıları vardı. Bunlar dışındakiler ise daha çok büyükelçilik düzeyinde katıldı. Rusya ve Çin ise düşük düzeyde bir katılım gerçekleştirdi. Irak dışında aslında burada Suriye sorununda doğrudan etkili veya ilgili bir ülke yoktu diyebiliriz. Zira daha çok buraya katılan ülkeler Bağlantısızlar Hareketi üye, ülkeleri idi diyebiliriz ki bunlar da çoğunlukla Afrika, Latin Amerika ülkelerinden oluşuyordu. Yine bir diğer önemli konuda İran'ın Cenevre'ye davet edilmesi için aslında bu toplantının da bir amacı vardı diyebiliriz ki daha çok İran ön plandaydı ve bu toplanan ülkelerle birlikte şu izlenim de verildi. Bu kadar ülkeyi Suriye konusunda bir araya getirdik ve Cenevre'ye de e, önemsiyoruz mesajları verildi. Bu da toplantının e, Cenevre'ye de aslında bir mesajı vardı diyebiliriz. Diğer taraftan yine bu toplantıda e, Cenevre'ye e, alternatif olduğu ifadeleri ve yorumları vardı ki aslında bu amacı taşıyor olsaydı da olsa da Cenevre'ye katılım da istiyordu diyebiliriz. Bunlar aktaracaklarımız bu toplantıdan çıkan sonuçlar ve çok önemli aslında bir etkisi de olmayacaktır demek mümkündür, mümkün bu toplantının.
Dağıstan'da ardı ardına meydana gelen saldırılar gözlerin uzun süredir gerilimin yaşandığı Kafkaslara çevrilmesine neden oldu. Yaşananlar Kremlin yönetimini harekete geçirdi. Son olarak hafta sonu Muhaçkale'de meydana gelen bombalı saldırı gerilimin daha da artacağının sinyallerini verdi.
Rusya'ya bağlı Kuzey Kafkasya Cumhuriyetlerinden Dağıstan'da şiddet tırmanıyor. Uzun süredir bölgede meydana gelen saldırılarla dünya gündeminin üst sıralarında yer alan coğrafyada son saldırı yirmi beş Mayıs'ta gerçekleşti. Başkent Muhaçkale'de İçişleri Bakanlığı binası yakınlarında düzenlenen bombalı eylemde beşi polis olmak üzere on bir kişi yaralandı. Saldırının faili olarak Rusya'da Karadullar olarak adlandırılan eylemciler gösterildi. Karadullar olarak anılan kadın eylemciler daha önce de birçok bombalı eyleme imza atmıştı. Ancak bu Mayıs ayı içinde yaşanan ilk saldırı değildi. yirmi Mayıs'ta Dağıstan'ın başkenti Muhaçkale'de yaşanan çifte patlamada sekiz kişi yaşamını yitirdi, kırktan fazla kişi yaralandı. Başkent Muhaçkale'nin en işlek caddelerinden birinde ilk aracın patlaması sonrası bölgeye güvenlik güçleri geldi. on beş dakika sonra ikinci bir aracın patlatılmasıyla yaralı sayısı arttı. İcra dairesinin yanında meydana gelen ikinci patlamada elli kilogram dinamite eşdeğer patlayıcı kullanıldığı belirtiliyor.
Ve Moskova'dayız, temsilcimiz Barış Mutlu'yla konuşacağız. Uzun zamandır aslında e, dünya gündemine pek sık gelmiyordu dedik ama özellikle bu yirmi beş Mayıs'taki e, patlamalar yeniden gözlerin o bölgeye çevrilmesine sebep oldu. Dilersen e, nasıl bir motivasyon vardı e, bu saldırının ardında ve Moskova ne gibi açıklamalar yaptı ya da bölgede yeni önlemler söz konusu mu Barış, seni dinleyelim.
Ayşe, aslında sen de biraz bahsettin. Bu gündeme gelip gelmeme meselesi hem uluslararası kamuoyunu bir, bir yeriyle, bir yönüyle ilgilendiriyor. Ama tabii bunun arkasında başka bazı uluslararası uyuşmazlıkların olduğundan da şüpheleniyor Ruslar. Ama Rusya içinde de çok fazla gündeme gelmiyor. Yani buradaki patlama olayları on beş yirmi kişiden fazla bir kayıp yoksa, on beş yirmi kişiden fazla bir kurban sayısı yoksa Rusya içinde de çok sık gündeme gelmiyor. Yani bölgede yaşayanlar bunun sıkıntısını çekiyor. Bununla ilgili sorunları her gün yaşıyorlar. Bunlarla ilgili hukuksuzluklar zaten senelerdir federasyonun kuruluşundan bu yana kadar devam ediyor. Ama Rusya genelinde böyle bunların böyle bir şeyin gündeme gelmesi için ya büyük şehirlerde bir patlama olacak ki bunun örneğini görüyoruz. Moskova Saint Petersburg arası trenin bombalandığını gördük.
Moskova'da havaalanının, metro istasyonlarının bombalandığını gördük. İşte o zaman halk, toplum bunu tartışmaya başlıyor. Rusya nerede yanlış yapıyor? Rusya çünkü iki yüz seneye yakın bir zamandır denemediği şey neredeyse kalmadı. Rus İmparatorluğu'ndan Sovyetler Birliği dönemindeki sürgünlere, ondan federasyonun kuruluşundan sonraki Çeçenistan savaşlarına, Dağıstan'daki, İnguşetya'daki görevden almalara kadar, idari değişikliklere kadar neredeyse her şeyi denedi. Dolayısıyla son olarak da son beş beş buçuk senedir de bölgeye yeni bir konseptle yöneldiler. Biraz daha fazla yatırımları arttırırsak belki bu sıkıntılar biraz daha azalır dediler. Bunların önüne geçebiliriz dediler. O, olağanüstü hal kaldırıldı. Ama buna rağmen de yine bu çatışmalar gidiyor. Motivasyonla ilgili tabii ki burada bir ayrılıkçılık fikri var. Rusya'dan, federasyonun genelinden kopma fikri var. Ama inanç temelinde de bir uyuşmazlık var Rusya'nın geneliyle. Dolayısıyla burada mücadele veren militanlar daha İslamcı kurallı, İslamcı kuralların e, tesis edildiği, biraz daha kendi yaşam tarzlarını e, uygulayabilecekleri, yaşayabilecekleri bir e, sistem istiyorlar. Böyle bir e, hayat tarzını düşüyorlar ve idari yapı olarak da bunu istiyorlar. Ama bu kadar güçlü değiller. Bu nedenle de bu zamanlarda biraz daha artmasının ve önümüzdeki aylarda da e, artacak olmasının, bu beklenti içine girilmesinin en büyük sebebi Soçi Olimpiyatları. Soçi Olimpiyatları yaklaşırken buradaki militanlar da seslerini hem Rusya içindeki kamuoyuna hem de dışarıya biraz daha fazla duyuracaklarını düşünüyorlar. Bu nedenle de biraz eylemlerin sayısı arttı. Mukabilinde operasyonlar da var tabii ki ama bunlar biraz patlamalardan sonra patlamaların faillerini yakalamak için yapılan operasyonlar. Normalde kırsalda militanlara yönelik operasyonlar çok üst seviyede değildi son aylara kadar ama bu son patlamalardan sonra orada da a, tehdit seviyesini, alarm seviyesini biraz daha fazla a, Rus yetkililerin yükselttiğini görüyoruz.
Evet. Peki e, biraz mukayese yapmak için de aslında soracağım. Şimdi e, bir Çeçenistan var. Orada görece e, daha istikrarlı bir yapı olduğunu görüyoruz. Ramzan e, Kadirov sayesinde Putin'e ne kadar yakın olduğunu da biliyoruz. Mesela Moskova yönetimi Çeçenistan'da uyguladığı bu politikayı, Ramzan Kadirov e, vasıtasıyla uyguladığı bu politikayı mesela Dağıstan'da neden uygulamıyor, uygulayamıyor daha doğrusu, bunun ardındaki sebepler nedir?
Çeçenistan'da uyguladığı politika şu: Kremlin'le daha a, denge içinde, Kremlin'le daha koordinasyon içinde çalışabilecek bir lider. Buldukları isim Ahmet Kadirov'un oğlu Ramzan Kadirov ve şu ana kadar Çeçenistan'da en azından bombalı eylemlerle, patlamalarla, silahlı çatışmalarla ilgili e, haber gelmediği için en azından bu açıdan Kremlin'i başarılı sayabiliriz. Dağıstan ve İnguşetya'da da aslında koordine olduğu, beraber çalıştığı, birlikte anlaşabildiği isimleri iş başına getirdi. Böyle bir gücü kuvveti var Kremlin'in ama bu bulduğu isimlerin hem Dağıstan'da hem Çeçenistan'da Kadirov kadar gücü yok. Biraz bundan ileriye geliyor. Son olarak örneğin Abdüllatipov getirildi. Abdüllatipov'un e, tabii ki çok önemli, çok değerli bir akademisyen. Rusya'da hem Sovyetler döneminde hem Rusya Federasyonu döneminde çok önemli mevkilerde bulunmuş. Ama Dağıstan'da ve İnguşetya'da Kadirov örneğinde görüldüğü gibi ya aşirete dayalı bazı ilişkiler e, gerekiyor ya finansal e, bazı avantajları gerekiyor ki oradaki durumu hiç olmazsa biraz kontrol altına alabilsin. Çünkü e, son patlamalar yaşandığında, daha sonradan bunlarla ilgili operasyonlar derinleştirildiğinde Rus kamuoyunda yine yolsuzluklarla ilgili başlıklar tartışılmaya başlandı. Yani buradaki özel kuvvetlerin oradaki militanlarla ilişkisi, buradaki silahlı gruplarla ilişkisi, burada bu konuda en azından bir bozulma yaşanması Rusların orada hem Dağıstan'da hem İnguşetya'da, çünkü unutmayalım Çeçenistan'daki olaylar bittikten sonra oraya kayma yaşandı. Bu gruplarla mücadelesini de birazcık sıkıntılı kılıyor. Dolayısıyla Rusya bir yandan bunlarla mücadele ediyor ama bir yandan hem iç işlerinin içindeki hem ordunun içindeki yolsuzlukla çok yakın bağlantısı olan, bununla ilgili kendisinde iddialar barındıran isimlerden de kurtulmak durumunda. Yoksa mevcut durum böyle gidiyor ve gidecek gibi gözüküyor.